Dertli ruhuma hicranımı sardın da yine. Dilleri şimdi uzaklarda solan gün gibi. Gecenin rengini kattı içimin matemine. Sönen ümid ile günde güne gün gibi. Bahtımın yıldızı sanmıştım seni, sensiz karanlıktı her Günüm Leyla, her günüm Leyla, her günüm Leyla. Ayrılık, ayrılık, ayrılık. Mecnun'a döndürdü beni dertli, dertli yürekten. Üzgünüm Leyla, üzgünüm Leyla, üzgünüm Leyla. Ah, ah, ah. Leyla. Sevda yaman bir çile, çekenler düşer dile. Ayrılık ölüm gibi giden gelmiyor Leyla. Gülüm yaprağım soldu, gönlüme hazan doldu. Bir ömür bana oldu.
Bilmiyor Leyla.
Ebru Gündeş'in notu hazır gibi görüyorum.
Hem notum hazır hem de e, Armağan'la ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Armağan'ın söylediği bütün sözler bu gece toplanmış ve sende birikmiş. Mikrofonu aldın, kenara koydun. Öne çıktın, selam verdin. Sonra kendince bir selam edinmişsin, son finaldeki selam. Yani baştan beri Armağan'ın çocuklara söylemeye çalıştığı bütün sözler sende toplanmış. Bir kere bu konuda e, hakikaten seni tebrik ederim. E, dinlemişsin ve kale almışsın söylenenleri. Armağan çok iyi bir televizyon gözüne sahip bir insandır. Bu işi de çok iyi bilir, televizyon işini. E, ve söyledikleri her zaman benim için çok önemli ve kıymetlidir. Ve sende gördüm Armağan'ın söylediği, yapmanı ya da yapmanızı istediği şeyleri. O yüzden bu konuda tebrik ederim. Şarkı konusunda hiçbir şey söylemeyeceğim. Ee, on veriyorum ben.
on geldi Ebru Gündeş'ten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.
Bol yıldızlı bir on.
Çok sağ olun.
Armağancığım.
Bence artistik olarak son derece başarılıydı. Ee, çok başarılıydı yani hakikaten e, ayakta mikrofonun önünde durması, mikrofon önüne gelmeden önce öne gidip selam vermesi, e, sonunda verdiği selam. Şarkı da kötü değildi, sonuna kadar kötü değildi ama bence iyiydi.
Teşekkürler Armağancığım. Orhan Bey, hemen yorumunuzu alalım sizin de.
Ben Gökhan'ın her zaman çok iyi icra ettiğine inanıyorum ve öyle kabul ediyorum. Bugün çok iyi yorum yaptı yine. Ee, finale doğru daha da yarısından sonra daha da gayet güzel yorum yaptı. Gökhan her zaman çok iyi bir yorumcu. Onun için e, o yanlış bir şey kolay kolay da yapmaz zaten.
Peki Orhan Bey. Puanları da alalım. on vermişti Ebru Gündeş.
Ben de on veriyorum.
on Orhan Gencebay'dan geldi.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
on Bülent Ersoy'dan.
Teşekkür ederim.
on da Armağan Çağlayan'dan.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.